De olduğu bir takım hücum ediyor, bir takım savunma yapıyor. Bu takımlar daha sonrasında bir yer değiştirmeye de uğradığını söyleyebiliriz. Tayfur, Maxim, Redmond, Necip, Ghezzal, George Kevin Nkoudou, sahada olan isimler Berkay Vardar, hemen hemen hem milli takımda olmayan Kerem Atakan Keskin, milli takımda olmayan hem de sakatlığı bulunmayan isimler sahada çalışmalarını sürdürüyor. Şenol Hoca yoğun yağış altında yapılan antrenmanda da takımla birlikte sahada çalışmasını sürdürüyor. Ara ara takımı da antrenmanı durdurup oyuncuları uyardığını da görüyoruz. Bu şekilde antrenmanın yarım saatlik bölümü sona ermiş durumda. Bir yarım saatlik daha bölüm olacak. Daha sonrasında bugünkü çalışmanın sona ereceğini söyleyebiliriz. üç günlük izin vermişti teknik direktör Şenol Güneş milli arada siyah beyazlı futbolculara. Bu üç günlük izin ardından bugün saat on sekiz itibariyle takım Fenerbahçe karşılaşmasının hazırlıklarını yapmak üzere çalışmalarını sahada gerçekleştiriyor. Özellikle kale arkalarının yaydan futbolcuların saha içerisine atmış olduğu paslarla bir hücum ve savunma çalışmasının gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ghezzal'a dair hoca son İstanbulspor müsabakasında iyi bir performans sergilediğini, tabii ki maç temposunun yavaş yavaş geliştirilebilen bir şey olduğunu ve bu maç temposuyla birlikte de önümüzdeki karşılaşmada Fenerbahçe derbisinde daha iyi bir performans beklediğini ifade etti. E, Ghezzal'a hatta şöyle de bir ifade kullandı. Önümüzdeki senenin ve daha sonrasının yeni transferi de diyebiliriz ifadelerini kullandı. Ceza sahası içinde iki, iki gruba ayrılmış durumda takım. Ceza sahasının çizgileri sınır olarak kabul ediliyor ve bu sınır içerisinde e, sokak futbolundan da bildiğimiz bir tek kale gibi bir çalışma var. İlk bölümde ısınma antrenmanı ısınma bölümüyle başlamıştı siyah beyazların antrenmanı. Daha sonrasında minyatür kale ile ilgili bir bölüme geçildi. Bu minyatür kalenin ardından da şu anki iki gruba ayrılıp dar alanda tek kale bir karşılaşma yapıyor. Bir takımın savunma olduğu, bir takımın da hücumda yer aldığı bu antrenmanla birlikte yaklaşık bir yirmi dakika sonra da çalışmanın sona ermesini bekliyoruz.
Evet. Nevzat Demir tesislerinde biz yayınımızın sonuna gelelim. Teknik direktörümüz Şenol Güneş basına açıklamalarda bulundu. Canlı yayını ekranlarınıza getirdik. Antrenmanın da bir bölümünde siyah beyazların çalışmasını canlı yayınla karşınıza getirdik. Herkese mutlu bir gün dilerim. Hoşça kalın.